Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Sait Baba hesabındayım. Bu sefer yanımda kimse yok. Kuzenlerim evlerine gittim. Arkadaşlar yeni güncellemede Aa, arkadaşlar süper şehir saldırısı. Ama ben başka bir hesabıma gittim. Adam oyundaydı. Elmas kapmaca çok değişmişti. Elmas kapmaca oynayıp size göstermek istiyorum. Cinle oyuna girdim. Arkadaşlar makine sesi var. Lütfen sesten dolayı kusura bakmayın. Görüyor musunuz etrafı? Bakın. Arkadaşlar öldü, öldüm. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter hangisi, yorumlara yazmayı unutmayın. Öldüreceğim. Aha öldürdüm. Adına bakın. Ayıcık yolladı. Bizim dört elmasımız var, onların bir. Şunu gene alayım. Arkadaşlar Brock roket yağdırdı. Buradan geçiyor mu? Ağaç. Ağacın içine gözükmüyormuş. Arkadaşlar birini çekecektim. Arkadaşlar aynen tek pençesiyle gittim. İki yüz kaldı. Ay bir tane burada gibi. Arkadaşlar öldüm, ablam, ablam geldi de. Aha arkadaşlar. Ay arkadaşlar tam çektim öldü. Arkadaşlar geri sayın bizim için. O. Arkadaşlar şunu öldürdük. Arkadaşlar derse bak. Yıldız oyuncu ben oldum Sait Baba. Arkadaşlar yüz yirmi jeton aldım. İlk defa büyük. Arkadaşlar ilk defa büyük kutuyu ben açacağım. Arkadaşlar vitamin at arttırıcı geldi. Ak aksesuar geldi. Aksesuarlı bir değil. Hemen oynayalım.
Bakın. Ama elmas kapmaca değil, hesaplaşma. Hmm, tek oyun. Arkadaşlar bir dakika. Hmm, kapıyı kapatacağım. Çok ses geliyor da. Tamam arkadaşlar, kapattım. Şimdi oynayalım. Oynayalım. Arkadaşlar bu arada cam basma geldi. Arkadaşlar bu arada haritada yeni harita. Burada El Primo çok işe yarıyor. Vur. Aa! Arkadaşlar El Primo ile gireceğim, hepsini öldüreceğim. Öldü. Yoktum ama kuzenim dedi. iki yüz doksan dokuz. Arkadaşlar orada hani birbirine aksesuarı çıktı ya. O zannettim karakter çıkacak. Keşke öyle bir şey olsaydı. İki tane yağ aldık üretme. Bakalım kaç tane kaç kişi öldürebileceğiz. Evet. Arkadaşlar biri geldi. Karle öldürür mü? Bekleyin arkadaşlar, canım birazcık sıkmasın gidelim Karle.
The show must go on.
Oo. Bekleyin arkadaşlar, buradan geleceğim. Tamam. Haydi. Arkadaşlar az, az kalsın ölüyorduk. Karlı dur. Kıramadım. Ömer yedi yüz on üç müdür? yedi yüz on üç müdür? Arkadaşlar her sabah başka bir başka bir hesabımda devam edeceğim. Bu videoyu durduracağım o yüzden. Bekleyin. Arkadaşlar videoya kaldığımız yerden devam ettik. Bu İlker Pro hesabı. Şimdi değiştirelim, ne koyalım? Karlan kafasını koyalım. Arkadaşlar burada, bu arada size onun geç, geçilen son şehir saldırısı seviye Seviye. Arkadaşlar şey bu hani geçilen son şehir saldırısı var ya, bundan birinci oldunuz, buraya üç üçe üç zafer birinci falan filan öyle şeyler çıkıyor. Oo. Arkadaşlar Crow var, davet edelim. Edilmedi oyuncu zaten. Davet edilmedi oyuncu zaten bir takımda. Takımdaymış arkadaşlar. Tek profiline bakalım. Arkadaşlar dört bin üç yüz altmış yedi kupası var. Arkadaşlar Crow bu arada değişti. Size göstermiştim ben bir videomda. Hemen karakterimizi değiştirelim. Bu arada Carl'ı alıp gideceğim. Ay çift hesaplaşmaya gitmiş olmaz.
I'm detecting seismic activity.
Arkadaşlar yanıma Sprout geldi, gizemli. Hadi bakalım. İkisini hemen aldık. Sprout herhalde yanına falan. Arkadaşlar ben Carl'ın tek atışı var. Ama hızlı hızlı öldürür. Ultisini koydum o afeti. Arkadaşlar Crow. Bir şey davet edeceğim oyunda. Arkadaşlar ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım ben? Güzel kupalarımıza girdim. Arkadaşlar bak. Kuzenim burada. Brawl Stars'ın kuzeni burada. Herhalde herhalde arkadaşlar burada. bin dört yüz bin beş yüze geçmiştir. Çok kolay geçiyor benim sayemde. Arkadaşlar mesaj geldi, lütfen kusura bakmayın. Gene çift hesaplaşmada Carl'a gittik. Arkadaşlar bu sefer ultisini dolduracağım. Arkadaşlar o benim arkadaşımı öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Arkadaşlar arkadaşım doğduğunda alacağım. Çünkü onda büyük o. Aldım. Ultisini ben de onu.
Arkadaşlar keşke o taraftan girseydik. Ama en azından kupa aldık. Hiç yaralanmadan hemen gene oynayıverdim. Arkadaşlar kuzenimi inşaatçı Zeki'yi aldım. Dedi kostümsüz diyordu, çok pis çok pis kostüm aldım, çok güzel oldu. Arkadaşlar ultimi doldurmak istiyorum. İki. Onda bir ulti kasalım. Tamam. Ultimizi kastık, çıkabiliriz. Savaşalım. Benim arkadaşım Türk değil. Türk değil. Türk değil. Aha, ah. Arkadaşlar bunun canını azalttım, öldürdü. Of. Arkadaşlar Dynamike'ın bombasına öldüm. Kaç kaç kaç. Arkadaşım kaçtı. üç, iki, bir doğdum. Ölürse ölsün doğdum. Ama ölmedi, çok iyi oynuyormuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomu, videomu bitireceğim. Arkadaşlar güle güle, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. otuz beş abonemiz var. yüz abone, yüz abone olduğumuzda çok sevineceğim. sekiz yüz jetonum var. Ona bakacağım, bir şey alabiliyor muyuz? Arkadaşlar bakın, sokak kıyafetli Max. Yeni gelmiş herhalde. Buradan bir şey alamıyormuşum. Güle güle.